Şimdi bugün e, <laughs> gece e, vakti baktığımızda Sedat Peker'den yine tweetler geldi. yetmiş beş tane bu sefer. Çok öfkelenmiş. Çünkü neden? Ee, Sedat Peker'in oturduğu ev, daha doğrusu yani bilinen evi. Böyle herhangi bir evi değil. Hani polis baskını yapılmıştı, hani benim çocuklarıma silah tuttunuz falan dedikleri o ev. Bir anda e, milli emlağa dahil ediliverdi. Çünkü neden? İşte bu galiba Beykoz'un sırtlarında bir yerde e, şeyden yararlanıyor. Hani orman arazisi içinde de işte hani iki B falan yararlanıyorsun diye. altmış yıldır olan bir evmiş yani, yerinde orada bir ev var. İşte yirmi beş yıldır Peker ailesi oturuyor. Ee, başvurmuşlar herkes gibi. Fakat tuhaflığa bakar mısınız? Yani bütün etraftaki evler o iki B'den yararlanıyor. Sadece arada kalan burayı öyle girmişler. Burası milli emlak, size vermiyoruz diye. Tabii o da öfkeleniyor haliyle yani, çünkü hani bir şey vardır. <clears throat> Bir suç işliyorsunuzdur. Hep bugüne kadar göz yumulmuştur. Bir gün gelir ters düşersiniz. Artık göz yummazlar. Hani dersin ki ulan bugüne kadar yaptın ama işte bundan sonra e, yok derler yani, seninki suç. Böyle bir şey de yok. Tabii o da çok öfkeli. Şimdi gene e, özellikle Süleyman Soylu'ya oradan başlamış. E, bütün detayları veremeyeceğim. Çok uzun çünkü. E, ondan sonra da e, içinde sarayın danışmanları, A K P milletvekillerinin olduğu böyle bir dizi rüşvet olayı. Yani para el değiştirmesi ve böyle garip garip yerlerde, yani mesela bir Ankara'da büyük bir mağazanın efendim soyunma odasında ya da V I P odasında, hani ayrı odalar yapıyorlar ya daha zengin müşteriler için. Hani orada alışverişler yapılmış. İşte o böyle elbise çıkıyor zannediyorsun, aslında içi para dolu. Bunu biz başka yerlerden hatırlıyoruz. on yedi yirmi beşte biliyorsunuz her şeyin içinde para götürülebiliyor. Ve diyor ki yani bunların daha ayrıntılarını isim veriyor burada. Ben şimdi vermek istemiyorum şu an itibariyle. E, çünkü var yani isimler orada var. Fakat şöyle bir şeyi var. Bak, biraz dikkatimi çekmeye başladı. Bir, Erdoğan'dan hep Sayın Cumhurbaşkanı diye söz ediyor. Tamam, öyle bir üslup olarak yapabilir. Fakat yine aynı şeyi söylemiş Sedat Peker. Diyor ki bak kimse destek olmuyor. Hele o işte maaşı ne diyor, onun onuru maaşından düşük bir cümlesi var ya. E, gene diyor onlar diyor böyle havalara bakacaklar diyor. Ama diyor hani diğer insanlar, yani vatandaşlar, kırk yaş altı gençler, eğer siz bunları paylaşıp da daha yaygınlaştırmazsanız bak ahdimizi bozarım. Dünyanın bir yerine bir giderim, beni bir daha bulamazsınız hani diye söylüyor. Hani bu tabii biraz yaygınlaşmayı e, talep ediyor. Fakat tabii gerçekten şu var. Hani ya bunca ağır şeyler söyleniyor. İsim isim söyleniyor. Ve Sedat Peker diyor ki ya kardeşim diyor, polis elinde, bir, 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 ulaş, iletişim elinde. H T S kayıtları diyorlar yani kim kimle nerede konuştu falan diyor. Onları baz istasyonlarına göre tak. Ya baksınlar diyor. Orada bu konuşma olmuş mu olmamış mı diyor.
Bu kadar basit diyor. Yani ille benim aldığım savcılık falan hani e, e, olayın üzerine gitmek değil. Ya adam doğru mu söylüyor? Bana göre Ankara'dakiler e, yani sarayın adamları bunu mutlaka yapıyorlar. Yani kendi bildiklerini eyvah bunu da gene söyledi diyorlar ama bilmediklerini mutlaka araştırıyorlardır. Ben size söyleyeyim. Yani o kadar ama harekete geçebilir mi? Hayır, geçemez. Ben e, ilgiyle izlemeye devam edeceğim Sedat Peker'i. E, çünkü gerçekten e, inanılmaz şeyler anlatıyor. Bu arada evet. Şimdi e, bir küçücük şeyi söylemek istiyorum. Bu şarkıcı Gülşen var. E, çok densiz bir laf etti. Yani akıl alır bir şey değil. Sahnede İmam Hatip'liymiş meğer adam dedi. Böyle işte bu sapıklık oradan geliyor diye. Yani lüzumsuzun da ötesinde saçma sapan aptalca bir laf. Tabii hemen savcılık harekete geçmiş. Şimdi şunu yalnız e, görmek istiyorum. <coughs> Gülşen'in yaptığı çok ayıp bir şey. Yani densizlik, cehalet, yani böyle bir şey söylenir mi? Yani akıl, mantık, her şeyin ötesi nezaket. Fakat bir şey diyeceğim. Kıyafeti nedeniyle son bir aydır sürekli e, saldırı altında. Yani e, linç kampanyaları açıyorlar, işte onu böyle şey işte Gülşen şöyle yok çıplak, ondan sonra bir takım sanatçıları tahrik ediyorlar işte siz de konuşun falan diye. Yani şimdi bütün bunlarda eğer bir hani kin, nefret duygusu e, bu e, kıza karşı da bir şekilde yapıldı bu. Hani haklı göstermek için demiyorum ama hani bir cümle sosyal medyada yer aldığı an harekete geçen savcılık, e şimdi öbür türlü de yani bir insana bu kadar, yani hepimize bu linç kampanyalarında hiç yani öyle akıllarına nedense bugünkü savcıların yani A K P'den kaynaklanan linç, ağır laflar, hakaretler orada hiç aklına gelmiyor. Ya biz de harekete geçelim hemen resen yapalım falan olmuyor. Yani Gülşen'in yaptığı tabii çok büyük hata ama ben bu cevaliyete dikkatimi çekiyor. Yani yapılmasın mı? Yapılsın tabii. Yani kimse böyle dengesiz dengesiz konuşmasın ama hani burada bu kadar hızlı harekete geçerken başka olaylarda kılını bile kıpırdatmamayı anlamıyorum. Yani örneğin işte Sedat Peker dedi. Yani neler söylüyor? Ya birinde de ben dersin ki arkadaşlar bunlar doğruysa gel. Çünkü adam kaçırma, cinayet, mala çökme, hırsızlık, rüşvet her şeyi anlatıyor. İsim isim anlatıyor. Hani bir de şöyle anlatmıyor Sedat Peker. Hani saraya yakın bir isim var. Öyle hayır dam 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 ismiyle söylüyor. Yani ben burada tekrarlamak istemiyorum. Hukuki sorun yaratabilir. Çünkü hemen olay gelirler. Vay efendim ismini söyledin falan filan. Neyse.